Soğuk havaların gelmesiyle birlikte her yıl onlarca kişi soba, kombi ve şofben zehirlenmelerinden dolayı hayatını kaybediyor.
Oksijen içeride azaldığı zaman dış basınç daha yüksek geldiğinden bacadan çıkacak gazlar içeriye tekrar dönüş yapabiliyor veya soba karbon monoksiti odaya bırakabiliyor.
Soba zehirlenmeleri karbon monoksit gazının solunum yoluyla alınması ve hızla kana karışmasıyla meydana geliyor.
Soba içerisindeki kömürün alevli olarak yanması lazım ki yanması gereken gazların soba uyurken bacadan çıkıp gidip bizim kömürümüz de boşa gitmemesi lazım. Aslında o da zehirleyen bir gaz.
Renksiz, kokusuz ve sinsi olmasından dolayı uzmanlar onu kış aylarının sessiz katili olarak adlandırıyor.
Karbon monoksit gazı tamamen renksiz, kokusuz, hissedilemeyecek bir gaz. Önce uyuşukluk hissi veriyor, baş dönmesi veriyor. Zaten bu kadar etkilediyse sizi kaçıp kurtulmanız veya camı açmanız mümkün değil. Öyle kömür kokusu falan gelmiyor. O dediğimiz duman. Evin içine duman sızarsa kömür kokusu geliyor. Karbon monoksite uzun süre maruz kalırsak kandaki oksijen taşıyan hücreler oksijen taşıyamıyor. Bu da bir nevi boğulma demek. Ölüm bu şekilde geliyor.
Peki karbon monoksit zehirlenmelerinin önüne geçebilmek için ne yapmak gerekiyor?
Uyurken, akşam yatarken sobaya en son kömür atmamamız gerekiyor. Yanan ateşin üzerine kömür döküp de işte sabaha kadar bu idare etsin, yatalım biz her tarafında kapatalım, böyle bir şey yok. Bunlar kesinlikle zehirlenme sebebi olabilir. Bir de sobanın boruya giden açıklığının hiç kapanmaması gerekiyor. Oradaki kelebeği, boruya giden duman kelebeğini hiç kapatmıyoruz. Mümkün mertebe yatmadan önce kömür atmayalım. Yanmış, bitmiş, kül dolu kovalarınızı sıcakken veya soğukken kesinlikle evin dışına, evin tamamen dışına, bahçeye, yani apartmanın dışına mutlaka dışarı koymamız gerekiyor. Apartman boşluğuna, merdivene, antreye, odanın kapısının önüne, banyoya, çatıya, bodruma kova ve kül bırakmamamız gerekiyor. Yine bunlar da karbon monoksit zehirlenmesine neden oluyor.
Soba, şofben, kombi ve baca bakımlarının düzenli olarak yapılması ve havalandırma menfezlerinin yaz-kış açık kalması da önemli.
Bacalarımızı da temizlememiz gerekiyor. Baca kontrolü çok kolay. Sobanızı kurmadan önce küçük bir cep aynasıyla bacanın içerisinden yukarıya bakabilirsiniz. Gökyüzündeki ışığı gördüğünüz zaman bacanız açıktır. Kombilerimizin bacalarına da çok dikkat edelim. Bu bacalar bazen taşınma esnasında, eşyalarla yer değiştirme esnasında zedelenebiliyor. Borular çıkabiliyor veya küçük açıklıklar oluşabiliyor. Sobamız varsa çok dikkatli oluyoruz. Şofbenimiz varsa, kombimiz varsa, bacalarımız varsa temizliyoruz. Bacalarımızın yapısına bakıyoruz, sızdırmazlığına bakıyoruz. Her türlü tedbiri alıp ondan sonra güvenli bir şekilde hem sobalarımızı hem kombilerimizi kullanıyoruz.